Sevgili e, Dursun Özbek e, Başkanımız da derneğimizin fahri üyelerinden oldu. Bugün e, güzel bir e, toplantı yaptık. Görüşlerinizi alabilir miyiz derneğimizle ilgili?
Evet, öncelikle e, nezaket ziyaretinizden dolayı teşekkür ediyorum. E, Galatasaray Türk sporu için çok önemli bir kulüp. E, olimpik sporları Türkiye'ye getiren, Türkiye'de yayılmasını, gençlerin bu manada eğitilmesine öncülük etmiş bir kulüp. Dolayısıyla bu girişiminizi de canı gönülden destekliyorum. Voleybolun Unutulmazları Derneği önemli bir dernek. Projelerinizi anlattınız.
Hı hı.
Biz de bu projenin içinde Galatasaray olarak e, giriyoruz. Hep de var olacağız. E, dediğim gibi kısa vadeli ve uzun vadeli projeler olarak bunları bir ayırırsanız e, başarı çizgisine daha çabuk ulaşacağımızı düşünüyorum. Onun için bütün e, bu işe emek veren, anlattığınız çok güzel işler yapmışsınız bugüne kadar. İnşallah bundan sonra da Galatasaray yanınızda ve bütün girişimlerinizde, bütün etkinliklerinizde yanınızda olacağız. Ben size başarılar diliyorum. Yılmadan bu işi sonuna kadar gördürmenizi, sürdürmenizi tavsiye ediyorum.
Çok çok teşekkür ediyoruz. Çok mersi.